Türkiye'de kuantum fiziği teknikleriyle çekilen ilk film olma özelliğini taşıyan Eşruhumun Eşzamanı filminde konuk oyuncu olarak rol alan Deniz Seki, düzenlenen basın toplantısında kameralar karşısına geçti.
Valla e, Şanal Bey'den seminer alıyorum ben. Kuantum felsefesiyle ilgili, kuantum programıyla ilgili e, seminer alıyorum. Yaklaşık altı aydır beraber çalışıyoruz. E, Şanal Bey'in bu film yaptığı söz konusu olunca böyle aramızda konuşurken sohbet sohbeti açtı. Böyle bir şeyin içinde olmak ister misin dedi. Ben de sizin olduğunuz her yerde seve seve dedim. E, bu filmde ben aslında konuk oyuncuyum. Filmin e, içinde oyuncu olmaktan ziyade benim için en e, güzel kısmı bu filmin şarkısını ben söyleyeceğim.
Yaptığı bir açıklamada ikiz bebek doğurmak istediğini söyleyen Deniz Seki, bunun aslında hiç de zor olmadığını söylüyor ve ailesinden gelen bir özellikten bahsediyordu.
Ben çocukluğumdan beri ikiz çocuklara çok düşkünüm. Benim anne e, tarafım komple ikiz. Dayımla annem ikiz, annemin teyzeleri ikiz. E, ve annemin çocuklarının ikiz olmaması e, dolayısıyla bir nesil atlıyor ve annemin çocuklarının ikiz doğurma şansı çok fazla. E, ben de bunlardan biri oluyorum. Yani üç kardeşten birimiz, belki üçümüzün de ikizleri olabilir. Göreceğim <laughs> bakalım ilerleyen zamanlarda.